Merhaba sevgili arkadaşlar, ben biyoloji öğretmeni Ayça Öztekin. Sizlerle daha evvel biz gamet çeşidi hesaplamayı öğrendik. Daha sonra bir monohibrit çaprazlamayı gördük. Şimdi ise dihibrit çaprazlamayı göreceğiz. Nedir peki farkları? Mono Latince'de bir demek, di Latince'de iki demek. Dolayısıyla monohibritte biz bir özellik bakımından çarpım yapmıştık. Şimdi ise iki özellik bakımından çarpım yapacağız. Gelelim örneklerine. Bu soruya baktığımız zaman bu soruda böyle bana kocaman bir çarpım vermiş. Burada demiş ki yukarıda verilen çaprazlama sonucu oluşan dölde küçük o, büyük P, küçük e ve büyük D fenotipli bir bireyin oluşma olasılığı nedir diye sormuş. Ben de bakıyorum. Diyorum ki ben hiç bu kadar büyük sayı değerlerini, yani bu kadar büyük şeyleri çarpmadım. Dolayısıyla ben bunların nasıl çarpılacağını ve bilmiyorum. Zaten bilmeme de gerek yok. Bunların çarpımı kalıtımda yok. Ne yapacağım o zaman? Bu kadar büyük şeyleri yan yana çarpamayacağıma göre her bir harfi kendi arasında ayıracağım ve kendi arasında çarpacağım. Nedir yani? Büyük O küçük O dediğim bu taraftakiyle küçük O küçük O'yu çarpıyorum. Büyük P küçük P, büyük P küçük P. Yani çarpımın bu tarafıyla bu tarafında yazanları kendi aralarında çarpıyorum. Ve daha sonrasında bu çarpımları yapıyorum. Çarpımların nasıl yapıldığını aslında sizler biliyorsunuz. Ben bir kez daha söyleyeceğim. Burada büyük O yani birinci ile çarpımın birincisini, birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Bunu tıpkı şey gibi düşünün. Bir matematikte bir parantez içine sayı dağıtıyormuşsunuz gibi. Önce biriyle, sonra diğeriyle, daha sonra bununla birinci, bununla ikinci. Bütün bu çarpımları bu şekilde yapıyorum. Ve daha sonrasında bakıyorum soru benden ne istiyor? Soru küçük o, büyük P, küçük e ve büyük D nasıl, yani bu fenotipli birey oluşma olasılığı nedir diyor. Daha sonrasında ben de bakıyorum. Diyorum ki küçük o, küçük o'nun fenotipte yansıyabilmesi için, küçük o'nun fenotipte yansıyabilmesi için bunun iki küçük o'nun yan yana gelmesi gerekir. Dolayısıyla fenotip demek dış görünüş demektir. Dış görünüşte iki küçük yan yana gelirse bana küçük o'yu fenotipte verir. Dolayısıyla burada 4 tane ihtimalim var. Bunu paydaya yazarım. 2 tane de doğru, benim çıkan, yani benden istenen fenotip, bu da 2 olur. Ama 2 bölü 4 normalde, ama ben 2 bölü 4 yazarsam çarpımım daha sonrasında çok büyüyecek. O yüzden ben onu sadeleştirip 1 bölü 2 diyorum. Bakıyorum büyük P'nin fenotipte oluşabilmesi için Yanına büyük P de alsa, küçük P de alsa bunlar fenotipte büyük P olarak yansır. Yani dış görünüşe büyük olarak gelir. Dolayısıyla burada da 4 tane ihtimalimin 3 tanesi karşıma çıkıyor. Geliyorum E'ye. E'lerde yine aynı. Küçük E'nin küçük küçük olabilmesi lazım fenotipte çıkabilmesi için. Dolayısıyla bu da 1/2. Büyük D'nin fenotipte çıkması için 3'ü de fenotipe gelecek. Bu da 3/4. Bundan sonrasında payları kendi arasında, paydaları kendi arasında çarpıyorum ve sonucum 9/64 olarak karşıma çıkıyor. Bu sorunun cevabı böyle sonlanıyor. Gelelim diğer soruya. Burada da bizden fenotip ve genotip istemiş. Ne demiş? Bu çarpımda kaç farklı fenotip ve kaç farklı genotip vardır demiş. Ne yapıyorum? Yine ben bunları çok fazla beraber çarpamıyorum. Çünkü uzun bir şey benim için. Monohibrit pozisyonuna getirmem lazım her zaman çarpabilmem için. Ben de yine E'leri kendi arasında, D'leri kendi arasında çarpıyorum. Çarpıyorum, bunları da çarptım. Sonra ne yapıyorum? E'lerin fenotiplerini ve genotiplerini yazıyorum. Kaç çeşit diye. Daha sonrasında D'nin de kaç çeşit fenotipi, kaç çeşit genotipi var. Bunu yazıyorum. Ne yapacağım? Burada şöyle yapacağım. Ben fenotip çeşidi sayısı hesaplayacağım. Bakıyorum. Büyük küçük var, bir de küçük küçük var. Küçük küçük dış görünüşe küçük e olarak yansır. Büyük küçük dış görünüşe büyük olarak yansır. Dolayısıyla elimde iki çeşit fenotipim oldu. Genotipime baktığımda bir büyük E küçük e var, bir de küçük e küçük e var. Dolayısıyla genotip çeşidim de iki tane. Bakın toplam sayıya bakmıyorum. Çeşit olarak bakıp yazıyorum. Geliyorum D'lere. D'lerde ne yapıyorum? Yine fenotip ve genotip buluyorum. Fenotipte büyük büyük de olsa, büyük küçük de olsa bu üçü büyük D olarak yansır. İki küçük, küçük D olarak yansır. Dolayısıyla bir bu, bir bu, iki çeşit fenotipim var. Daha sonra genotipe bakıyorum. Bunda bir büyük büyük var, bir büyük küçük var, bir de küçük küçük var. Yani çeşit olarak baktığımda 3 çeşit genotipim var. Dolayısıyla genotip çeşidim 3 tane oluyor. Sonra ne yapıyorum? Ben sizlere bunları fenotipleri kendi arasına çarpacağımızı ve genotipleri kendi arasına çarpacağımızı söyledim. Ve buradan anlamanız için bunların çarpılacak olanlarını da aynı renge boyadım. Dolayısıyla fenotipleri kendi arasına çarpıyorum. 2 kere 2 4. Genotipleri kendi arasına çarpıyorum. 2 kere 3 6. Dolayısıyla benim fenotip sayım 4, genotip sayım 6 olarak karşıma çıkıyor. Evet, dihibrit çaprazlama videosunun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.